Marmara Depremi'nin 25. yılında Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği İnşaat Mühendisleri Odası Tekirdağ Şubesi Kırklareli İl Temsilciliği olarak 17 Ağustos Marmara Depremi basın açıklamamızdır. Büyük Marmara Depremi'nin 25. yılında alınmayan tedbirler yeni bir felaketin habercisidir. Tarihimizin en büyük felaketlerinden biri olan Büyük Marmara Depremi'nin üzerinden çeyrek asır geçti. Gölcük merkezli 7.4 büyüklüğündeki deprem başta Marmara bölgesi olmak üzere tüm Türkiye'yi derinden etkilemiştir. Yalnızca can ve mal kayıpları itibariyle değil, meydana geldiği bölgenin sanayi ve nüfus yoğunlaştığı bir coğrafya olması dolayısıyla depremin ekonomik ve siyasal sonuçları ağır olmuştur. Tüm Türkiye'yi sarsan bu afetin ardından depremlere yönelik konular kamuoyunda yoğun bir şekilde tartışılmış, depremlere yaklaşımın yalnızca afet sonrası müdahale ve yara sarma faaliyetlerine sınırla tutulmayacağı, depremlere hazırlık çalışmalarında enine boyuna değerlendirilerek kalıcı çözümler üretilmesi gerektiği konusunda bir konsensus oluşturmuştur. Nitekim devam eden süreçte birçok kamu kurum ve kuruluşu, üniversite ve meslek odalarınca depreme yönelik hazırlık, güvenlik ve sağlıklı kentleşme konularında bilimsel teknik çalışmalar yapmış, raporlar hazırlamış, eylem planları oluşturmuştur. Gelelim afete hazırlık konusunda yürütülen tartışmalar zamanla gündemden çıkmış, yapılan onca bilimsel teknik çalışma ise kurumların tozlu raflarında unutulmaya terk edilmiştir. Oysa başta odamız depremin gerçeğinin unutulmaması, gerekli tedbirlerin alınması için bir an önce harekete geçmesi gerektiğini ısrarla hatırlatmaya, kamuoyunda farkındalık oluşturmaya çalışmış, yetkili kurumlar ise harekete geçmeye çağırmıştır. Büyük Marmara Depremi'nin 25. yılında her yıl olduğu gibi bir kez daha uyarmaya devam ediyoruz. Peki bizler 17 Ağustos 1999'dan bu yana yapılması gerekenleri defalarca seslendirirken yetkili makamlarda bulunanlar, yerel ve merkezi yöneticiler ne yaptı? Bu sorunun cevabını görebilmek için bu 25 yılda yaşanan diğer depremlerin yıkıcı sonuçlarına bakmak yeterli olacaktır. 1 Mayıs 2023 Bingöl depremi, 23 Ekim 9 Kasım 2011 Van depremi, 24 Ocak 2020 Elazığ Sivrice depremi, 30 Ekim 2020 İzmir depreminde binlerce kişi hayatını kaybetti, binlerce yapı yerle bir olurken kentlerin altyapıları çöktü, haftalar hatta aylarca deprem bölgelerinde yaşam normale dönemedi. Görüldüğü gibi bizler her 17 Ağustos'ta ülkemizin yapı stoğu, yapı üretim ve sürecindeki denetim süreci başta olmak üzere yapı denetimi hazırlık konusunda uyarılarımızı ne kadar vurgulasak da alınmayan tedbirler görmezden gelinen deprem gerçeği sonucuna can ve mal kayıpları yaşanmaya devam etmiştir. Orta ölçekli sayılabilecek depremlerde bile can kayıplarının, bina hasarlarının bu kadar büyük olması adeta 6 Şubat depremleri öncesi bir uyarı niteliğini taşımıştır. Ancak ne yazık ki bu uyarıların dikkate alınmaması, afet yönetiminin siyasi şova dönüştürülmesi, deprem gerçeğini bahane ederek kentsel dönüşüm uygulamalarının kentlerin değerli arsalarına rantsal dönüşüme alet edilmesinin en acı sonu 6 Şubat 2023 depreminde görülmüştür.
Yapı stoğumuz alarm veriyor. Depremlere hazırlık çalışmalarının başında yapı stoğunun da iyileştirilmesi gerekmektedir. Oysa ülkemizin yapı stok durumunun tam anlamıyla belirsizlik içindedir. Öyle ki Türkiye'de yapı stoğu sayısı bunların ne kadar riskli olduğunu bile tam anlamıyla bilinmemektedir. Disiplini barındıran, lisans eğitimi sonrasında meslek içi eğitim ve uygulama tecrübesi gerektiren bir meslek alanıdır. Oysa bugün 4 yıllık mühendislik lisans mezunu tamamlayan bir mühendis neredeyse sınırsız imza yetkisini de sektörde faaliyetlerini sürdürebilmektedir. İnşaat mühendisliğinin ilgi alanına gereken konularda halkın can ve mal güvenliğinin korunması, yapı üretim süreçlerinin denetlenebilmesi, ülke kaynaklarındaki etkin ve verimli kullanabilmesi amacıyla dünyada çeşitli biçimlendirme örnekleri bulunan yetkin mühendislik sistemini hayata geçirilmesi gerekmektedir. Bunun uygulanmasını sağlayabilecek kurum ise tüm dünyada olduğu gibi bizde de 6235 sayılı kanunla görevlendirilmiş ve yetkilendirilmiş meslek kuruluşlarıdır. İnşaat mühendisliği, meslek uygulamaları ve inşaat mühendisliğinin yetki ve yeterlilik belgelerinin İnşaat Mühendisleri Odası'nın yetkisi dışarısında gerçekleştirilmesi hukuken ve mantıken yanlıştır. Sonuç olarak Marmara depremi üzerinden geçen 25 yılda alınmayan tedbirlerin bedeli son olarak yaşadığımız 6 Şubat depremlerinde acı bir şekilde öğrendik. Aradan geçen bunca zamandan sonra 6 Şubat depremlerinin hemen ardından benzer konularla tekrar tartışıldı. Kentlerimizin afetlere karşı hazırlıksızlığı tüm çevrelerce açık bir şekilde görüldü. Toplumun beklenen afetlere karşı endişeleri, yerel ve merkezi yöneticilerden beklentileri özellikle son yerel seçimlerde açık bir şekilde görüldü. Siyasi partilerin yerel seçim sürecinde yürüttükleri kampanyalardan afetlere karşı hazırlık döneminde bir yer tutarken bugüne kadar alınmamış tedbirlerin 6 Şubat depremlerinde ortaya çıktığı yıkım seçim sonuçlarını etkileyen başlıca konulardan biri oldu. Ancak ne yazık ki bu son felaketlerde de seçimden gündeminden çıkmış görünmektedir. Oysa önlem almak için kaybedilecek tek bir günümüz bile yoktur. Depremin 25. yılında hayatını kaybeden yurttaşlarımızı bir kez daha saygıyla anıyor. Odamızın yapı stoğunun tespiti, yapı üretimi, denetimi, kentsel dönüşüm ve mühendislik hizmetlerinin belgelendirilmesi konuları başta olmak üzere bugüne kadar yaptığı açıklamalarda kurumlara ilettiği raporlarda ifade edilen çözüm önerilerinin bir an önce hayata geçirilmesi ve meslek odalarının bu süreçte dahil edilmesi gerektiğini önemle vurguluyoruz. Teşekkür ederiz.